Kısa bir aranın ardından biz kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu anda Karaman'dayız. Sürpriz bir ismin yanına geldik. Öğrenmek için lütfen beni kameraman arkadaşım Doğukan şöyle gelsin, takip etsin. O sürpriz ismin yanına gidiyoruz. Çok gizli.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyi, sizler nasılsınız?
İyiyim çok şükür ben de.
Tarım Kaşifi programı kaldığı yerden devam ediyor. İşte o sürpriz isim Zeki Cesur. Bugün Karaman'da Cesur Farm'dayız. Neler yapacağız?
Ee, aslında tam tarihlerimi, ta- tarihlerimizi ayarlayamadık. Kusura bakmayın, bu arada biraz hastayım. Ee, sürçülisan olursa affola.
Estağfurullah.
Ee, şu an tarlada hiçbir ürünümüz kalmadı. Yıl bitti malum, Kasım ayındayız. Bugün sizlerle iki bin yirmi beşte ekeceğimiz buğdaylarımızın e, tohum hazırlığını yapacağız. Yani tohum yatağı hazırlığını yapacağız, tarla hazırlığı yapacağız.
O zaman biz vakit kaybetmeden tarlaya gidiyoruz. Orada sohbetimize kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Hadi gidelim.
Tarım Kaşifi kaldığı yerden devam ediyor. Evet, tarlaya doğru yol alırken bence sohbetimize kısadan giriş yapalım.
Tabii, nasıl isterseniz.
E, klasik soruyu sormak istiyorum Zeki. Bu işe nasıl giriş yaptın?
Normalde zaten dedemin mesleği. Bir dönem babam da yaptı biraz. Sonra babam yurt dışına gitti. Ee, benim de aslında çocukluk hayalimdi yani. Hani herkes doktor, avukat, öğretmen olmak isterken benim de hayalim çiftçi olmaktı. Ve nitekim bugün sevdiğim bir işte, hayal ettiğim bir işte çalışıyorum. Kendi işletmemi kurdum. Yaklaşık yedi yıl oldu. Biraz dedemden kalanlarla, biraz kendi çabamla e, ilerlemeye çalışıyorum.
Ee, peki neler ekip biçiyorsun?
E, ağırlık olarak söyleyeyim en baştan, yani en fazladan aza doğru gidelim. Buğday, mısır, kabak çekirdeği, kuru fasulye, nohut ve bunun gibi ürünler.
Ben traktör kullanacağım yine. Oğuz'un kulaklarını çınlatalım. En son Oğuz'da böyle bir deneyimim olmuştu.
Evet. E, emin ol Oğuz'unkinden çok daha rahat kullanacaksın. Çünkü otomatik dümenleme var bizim traktörümüzde.
Oğuz, otomatik dümenlemeyi nasıl buluyorsun?
Normalde en karşıtı bendim.
İlk çıktığı zamanlarda ve ilk alanda benim bu arada, bizim köyde söyleyeyim. Normalde çok pahalı geliyordu bana, hani gereksiz gibi görüyordum. Daha sonrasında dedim ya işte tarım müteahhitliği de yapıyorum. Ekim yapıyorum, sürüm yapıyorum, işte gece gündüz çalışıyoruz. Dedim ki hani ben kendi, ben artık fazla yoruluyorum. Çünkü on sekiz saat şu pozisyonda oturuyorsunuz ve şu kolunuz iptal oluyor. Dedim hani rahatım için alayım. Daha sonrasında kullandıkça aslında kendi parasını da çıkardığını gördüm. İşte maliyetlerimiz biraz daha düşmeye başladı. Ekimimiz mesela tarlada işte beş santim beş santim kaya kaya derken en son baktığımızda mesela bir havalı ağzı diye tabir edeyim. Bir ekim üzeri ağzı aslında ekmemişiz yıllarca. Her tarlada böyle bir iki bir iki derken kendi parasını çoktan çıkardı. Gece de çalışabiliyorum. Karanlıkta, tozun içinde istediğim zaman istediğim yerde çalışabiliyorum. Üst üste ilaçlamalar, gübrelemeler, karbon ayak izi dediğimiz katı yani ilaç atıkları vesaireler daha az oluyor. Kesinlikle her çiftçi alması gerekiyor. En karşıtı bendim. Şu an en iyi savunucularından birisi de benim.
Evet, bayağı karşıtlar var çünkü ya otomatik dümenlemeyle mi olacak bu iş gibisinden diyenler var.
Aynen. Ya işte bizimki anadan doğma, dümdüz gidiyoruz zaten bir problem yok gibi görüyor herkes. Aslında burada mevzu sadece düz gitmek değil. Dediğim gibi hem kendinizi bedensel anlamda biraz daha konforlu çalışabilmek hem de işinizi daha güzel, daha tertipli ve düzenli yapmanızı sağlıyor aslında.
Artık son dönemlerde aşırı gelişen bir teknoloji var ve bu tarıma da çok fazla yansıyor.
Evet. Hı hı.
Bu seni korkutuyor mu?
Aslında şöyle söyleyeyim. Normal günlük hayatımızda gelişen teknoloji beni korkutuyor. Ee, sen de gördüğün bir oğlum var. Böylesi bir teknolojiye doğmak biraz korkutuyor. Çünkü e, ben, sen, yani yaşımız hemen hemen yakın. Telefonla tanıştığımızda sekiz on yaşlarımızdaydık.
Evet.
Yani o da bizim için çok bir şey teşkil etmiyordu. Çünkü biz sokakta oynamaya devam edebiliyorduk.
Evet.
Zaten nitekim o günün çıkan telefonların da çok bir özellik olmadığı için hani alo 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 başka. <laughs> Aynı.
Mesajlaşıyorduk bir de.
Başka e, çok bir sıkıntı yoktu ama bugünün telefonlarında dediğin gibi gelişen teknolojiyle beraber işte fazla telefon başında kalma gibi bunlar insanı korkutuyor. Ama tarıma geldiğimizde inan beni hiç korkutmuyor. Ben hatta daha fazla böyle uzay teknolojisinde tarım yapmak isterim yani. Çünkü örnek verecek olursak on seneyi baz alalım. Otomatik dümenleme yoktu veya yaygın değildi bu kadar. Mesela e, drone ilaçlamalar mevcut değildi.
Evet.
İlaçlama yapmak zorunda kaldığınızda ürünü ezmek zorunda kalıyordunuz. Bu da milli gelire büyük bir sıkıntı aslına bakarsanız. Ee, bunun gibi teknolojiler işte şu anda mesela elektrikli mibzerler çıktı. Yani İzabas sayesinde burada traktörün içinde ekranda kaç santime ne kadar tohum atmışız, işte bir dekara ne kadar tohum gitmiş vesaire. Bunların hepsini çok rahatlıkla bu teknoloji sayesinde takip edebiliyoruz. Bu da aslında bizim milli gelirimizi yükseltiyor. Tarımda teknoloji hiçbir sorun teşkil etmez bence.
E, sosyal medyanın tarım üzerindeki etkileri neler sence? Olumlu, olumsuz ikisi de.
Ee, tamam. Şimdi şöyle, önce olumsuzdan bahsedeyim. O zaten az kısmı.
Birkaç takip ettiğim kişiler diyeyim artık, bazı insanları yanlış yönlendirebiliyor. Mesela bunlardan sadece reklam aldığı için şu gübre kullanın vesaire diyebiliyor. Hiç kullanmadığı halde. Olumsuz yönleri bunlar. Yani herkese güvenmememiz gerektiğini aslında bize anlatan bir durum bu.
Yani takipçi sayısı çok diye tanıtım oluyor.
Evet, evet, evet. Kesinlikle. Özellikle e, kendi alanım için söyleyeyim. Yani mesela krem vesaire de tanıtıyorlar ama onlara diyecek hiçbir şey yok. Bizim ilgi alakamız olan bir konu değil.
Evet. Zaten genel alanda bir sıkıntı var sosyal medyanın.
Evet.
Tarım konusu bu denli önemliyken daha büyük sıkıntılara yol açabiliyor.
Aynen. Yani olumsuz yönleri bunlar. Sadece reklam verebilmek için, reklam alabilmek için e, yanlış yönlendirmeler bu işin en olumsuz kısmı.
Yanlış yönlendirmeler.
Olumlu kısmına da gelecek olursak gençlerimizi, yeni gelen bir nesli teknolojiyle birlikte aslında tarımı sevdirmeye çalışıyor. Bugüne baktığımızda aslında herkes kendi çapında ve kendi çevresinde bir e, YouTuber, işte influencer olmaya çalışıyor. İşte TikTok'a videolar çekiyorlar. on iki on üç yaşında bir sürü mesela TikTok'a video çeken arkadaşlarımız mevcut. Ee, diğer tarafta bizim yaptığımız kısma gelecek olursak YouTube'da hani bir ürün nasıl üretiliyor, tohumdan hasada kadar olan kısmı nasıl gerçekleştiriyor, nasıl gerçekleşiyor, bunların hepsinden ben mesela bahsediyorum. Aslında benim başlama sebeplerimden birisi de buydu. Kendi bulamadığım videoları çekmeye başladım. Hani kışın hiçbir işim yok. Biraz araştırma içerisine giriyorum. İşte şu tohum ekeceğim nasıl, bu ilacı kullansam iyi mi gibi.
Aslında teşvik ediyorsun insanları ve doğru yönlendirmeyle. Bu arada Zeki gerçekten çok bilinçli tarım yapıyorsun.
Evet, evet. Ha, teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Bu konuda da asıl biz teşekkür ederiz sana. Sırat Köprüsü'nden geçiyoruz. Yani bu nasıl bir köprü ya?
Aa, aa, tren işte, hızlı trenden dolayı.
Yani sosyal medyanın artı yönü olarak bence teşvik edilmesi doğru tabii ki de yönlendirmeyle.
Hı. Kesinlikle. Şimdi bahsettiğin kısım aslında çok önemliydi.
Ee,
Yani bilinçli tarım yaptığımı söyledin.
evet.
Çok teşekkür ederim. Görüşün benim için çok önemli. Ee, bilinçli tarımın yanında şunları da yapıyoruz. Bunu da mesela üç senedir yapıyoruz. Mesela bir parselde sekiz çeşit mısır denemesi yapabiliyorum artık. Kendimde bu özgüveni görebiliyorum. Çünkü ben millete, yani insanlara, çevreme, takipçilerime anlatırken kendim de öğreniyorum devamlı. Çünkü takipçilerim içinde beş dekar eken de var, beş bin dekar yer işleyen de var. Yani aslında tarım ben biliyorum işi değil, her sene ben öğreniyorum işidir. Bugün sekiz bin dekar mısır eken bir abimizle tanıştığımda Zeki yirmi beş yıldır mısır ekiyorum ve hala her sene, her sene de bırak, her bir ayda yeni bir şeyler öğreniyorum demişti. O yüzden tarım ben biliyorum değil, ben gelişiyorum olmalı bence.
Çok güzel, çok doğru dedin. Ee, senin sloganın neydi?
E, Cesur Farm, cesurların tercihi diyoruz. <laughs> Teşekkür ederim.
Ya şöyle bir şey de var. Mesela yurt dışına bakıyoruz. Yurt dışında tarım yapmak çok saygı duyulan ve gerçekten iş gibi görülen, çok önemli bir, yani zaten tarımın önemi tartışılamaz ama oradakiler bilincinde.
Kesinlikle. Evet evet. Yurt dışına gittiğim seyahatlerimde de bunları gördüm. Mesela yemek yediğimiz bir yere çok rahat bir şekilde, böyle lüks de bir yerdeydik aslında. Adam tulumuyla vesairesiyle geldi. İşte paket olarak yemeğini yiyeceğini aldı ve herkes ona böyle hayranlıkla bakıyor. Çünkü o adam bir çiftçiydi yani. Biz bugün üstümüz başımız yağlı bir şekilde değil bir restoranta, bir bankaya bile gitsek biraz yadırganır bir gözle bakılıyoruz. Mesela.
Yadırganıyoruz diyoruz ama aslında hepimiz de emekçi ailelerin çocukları değil miyiz ya?
Ya kesinlikle sadece tarım olarak bakmamak lazım. Aslında herkes üretiyor. Hani hangimiz üretmiyoruz ki?
Şimdi neyin ayarını yapıyorsun?
Şimdi dümenlememizi aktifleştiriyoruz. Burada her tarlamızın A B noktaları, yani başlangıç ve bitiş noktaları kayıtlı. Hangi işi yapacağımızı girdikten sonra buradan A B noktamızı seçiyoruz ve işe başlama e, zamanımız gelmiş demektir.
Tarlamıza şu an giriş yapıyoruz. Şu an tarla ne durumda?
Şu an tarla e, buğday yeriydi, üstü de kuru fasulyeydi. E, sürdük bıraktık. Yani yazın e, biraz hava almasını sağladık.
Ne kadar bekleyecek burası böyle?
E, iki ay bekledi. Şimdi hazırlık yapacağız. Ardından e, ekim gerçekleşecek. Burası toplamda e, altmış beş dekar bir arazimiz. Bugün burayı seninle birlikte inşallah işleyeceğiz.
Oh süper. Bayağı büyük arazi.
Evet evet büyük. Evet, asıl oyun şimdi başlıyor.
Şimdi işlemimize başlıyoruz.
Evet, çok güzel bir serüven bizi bekliyor. Tamamen her şey oto-, otomatik.
Teknolojiyi de son demlerine kadar kullanıyorsun gerçekten.
Kesinlikle şimdi yürüdüğümüzde onu daha çok fark edeceksin. Her şey daha güzel, daha hoş olacak.
Şu an otomatik dümenleme sistemi devreye girdi.
E, tohum yatağı hazırlıyoruz aslında şu anda. Buraya dediğim gibi iki bin yirmi beşin e, buğday ekimini gerçekleştireceğiz. E, şimdi şöyle bir şey var. Minimum bindiğimde üstüne on iki saat çalışma gerçekleştiriyorum. on iki saatte yorulmamam gerekiyor. Çünkü benim tek işim sadece bu değil. Eve gittiğimde de iyi bir baba olabilmem gerekiyor. Çocuklarımla oyun oynamam gerekiyor. Onun için fazla yorulmamam gerekiyor. Ee, bu şekilde çayını kahveni içebilirsin, dinlenebilirsin. Bu tarlanın uzunluğu mesela beş yüz metre. Yaklaşık on iki dakika sonra başta olacağız. Ee, onu burada ekrandan da takip edebiliyoruz zaten. Onun için kesinlikle yani dümenlemeyi, teknolojiyi, teknolojiye dair ne varsa bunların hepsini e, takip etmek her çiftçinin hakkı diye düşünüyorum.
Tabii öyle. Peki bu konuda Dorse kullanıyorsun.
Evet.
Avantajları neler?
Avantajları şu: öncelikle bizim bölgede bayi olarak çok iyi bir bayimiz var. Aşırı şekilde sahiplenici, yedek parça arıza durumunda Allah'a şükür ben daha hiç öyle büyük bir arıza yaşamadım ama yaşayan birkaç arkadaşım var. Anında müdahale, anında çözüm. Parça yoksa bile hemen bayiden herhangi bir traktörü getirip sana verebiliyor. İşine devam et, işin kalmasın. Çünkü dört ay beş ay mesela hiçbir iş yapmadan yatabiliyoruz. Ama e, Vakti geliyor bir saatin bile çok önemi var. Mesela bugünlerde olduğu gibi. Sana da bahsettim aslında hatta. Ee, şimdi tam buğday ekimi vesaire bunlarla uğraşıyoruz. Şu an her vaktin bir önemi var. O yüzden S D F, o yüzden e, Kayazılı traktör diyorum yani.
Süper. Peki bunu herkese soruyorum, sana da soracağım. Sıfırdan başlayacağım diyelim ki çiftçiliğe.
Evet.
Üretmek istiyorum ve bir şeyler yapmak istiyorum, ekmek istiyorum.
Hı hı.
Sence ne olabilir şu anda?
Ee, şu an hani biraz da elindeki sermaye ile alakalı bir durum. Çünkü tarım sektörü nasıl hani tamam teknolojiyi çok seviyoruz, ilerlemesi bizim için çok güzel diyoruz. Ama bu da ciddi bir maliyet şu an için. Bugün çok basit bir traktör alayım, çok fazla özelliği, çok fazla e, teferruatı olmasın derseniz en az bir milyona ihtiyacınız var. Bunun e, yaklaşık olarak yani alacağınız traktöre gıyaben söylüyorum. üç yüz dört yüz bin lira gibi bir ekipman ihtiyacınız var. E, totalde gübreniz, tohumunuz vesaireniz derken bugün çok minimal bir çiftçilik yapacağım dediğiniz zaman iki milyona yakın bir ihtiyacınız olabilir.
O zaman hayalde kalsın.
İnşallah bir gün nasip olur diyeyim ben de.
Hayalde kalsın.
Ama çok güzel bir meslek yani harika bir meslek.
İnşallah diyorum ben de.
Ben çok seviyorum. Ee, hani istemediğim bir işte çalışıp bir doktor, profesör bir şey olmak istemezdim. Çünkü sevmediğim bir iş olacaktı. Hayalimde olmayan bir iş olacaktı. Ama bugün buraya bu konuma geldiğimizde her sabah şükrederek uyanıyorum. Ve işime çok aşık biriyim. Zaten bunu videolarımda da izleyen arkadaşlar görecektir.
Evet evet, kesinlikle biliyoruz onu.
Aynen yani işimi çok severek ve temiz ve titiz düzenli bir şekilde yapmaya çalışıyorum. Bunlara şöyle örnek verecek olabilirsek, böyle paspal yağlı kıyafetler yerine her zaman temiz giyinmeyi tercih ederim. Bu çünkü beni çok motive ediyor. Ee, kes, kesinlikle aynen öyle.
İşine verdiğin önemi, saygıyı gösterir zaten.
İşime çok saygı duyuyorum ve çok kutsal bir meslek olduğunu düşünüyorum. Nasıl hani bir doktor, öğretmen, hemşire nasıl bir kutsal bir meslekse, çünkü insanların canını kurtarıyorsunuz ve onlara müdahale ediyorsunuz. Bu ne kadar kutsal bir meslekse tarım da aynı şekilde. Çünkü yine insanlara hitap ediyorsunuz. Düşünün yani sizin burada ürettiğiniz buğdaydan un oluyor, makarna oluyor ve bunu çocuklarınız yiyor. Siz yiyorsunuz. E bu da ne demek? Bir ülkenin geleceği demek. Aslında gerekli desteği tam anlamıyla çiftçi alabilse bence şu an tarım çok fa- daha farklı yerlere gelecektir.
Hep bir halk tarafından ve bu işi yapmayan insanlar tarafından oluşturulan bir algı var ya. Ya çiftçi hep ağlıyor algısı.
Hı hı.
İşte o kadar ekiyorsunuz, biçiyorsunuz, paranız var ama sürekli ağlıyor <coughs> algısı. Memnun değilsiniz e, tarzında bir algı.
Evet. Ya şöyle anlatayım ben bu durumu. Benim bu kendi gözlemimdir. Lütfen kesinlikle kimse yanlış anlamasın dediğimi. Çiftçinin ağlayan kesimi şu kesim.
İşte Zeki dört var almış, hemen benim de almam lazım gibi ihtiyacı olmadığı halde gereksiz harcamalardan kaynaklı e, evdeki hesap da çarşıya uymadığı zaman o zaman ne oluyor?
Hı.
Ağlama durumu gerçekleşiyor. Ama hesabını kitabını bilen ve tutan bir adam için e, şu anda güzel para kazanıyoruz diyebilirim.
Ve üretiyorsun. Sürekli olarak üretiyorsun.
Kesinlikle.
Katkı sağlıyorsun. Ama şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Biz ülkece şov seviyoruz ya.
Ya tabii ki de şimdi o bizim e, damarlarımızdaki asil kanda şov mevcut.
<laughs> Seviyoruz, o şovdan hoşlanıyoruz.
Sabah uyanırım. İşte kahvaltımı yaptıktan sonra o günün planlamasını zaten dün akşamdan büyük ihtimalle kurmuşumdur. Dün akşamdan ne iş yapacağım bellidir benim. Ona göre ekipmanlarımı zaten hazırlamışımdır bir akşamdan, yani öbürsü gün akşamdan diyeyim. Her işim hazırdır. Benim hayatım biraz çalışmaktan ibaret. Kendimi çalışmaya adadım. Çünkü çalışmak başarı getirir. Başarıyı da herkes ister ve sever.
Çiftçi birçok zorluğu gerçekten yaşıyor.
Evet, evet.
Peki bunlar iyileştirilebilir mi sence ya da ne yapılabilir iyileştirilmesi?
Ya biraz daha e, çiftçinin sesi olmaya aday olsalar aslında e, biraz daha çözülecek. Yani koltukta oturanlarda hiçbir problem yok bence. Çünkü danışmanlar her şeyi aktarır, danışmanlar söyler. Şimdi mesela nasıl bugün benim yanıma aslında gelen sensin ama biz Profi Traktörü üretiyoruz şu an içeriği. Sen burada beni nasıl anlatırsan beni İstanbul'da öyle bilecekler. Doğru muyum?
Doğru.
Onun için biraz daha sahaya dönük, biraz daha işe dönük olursa tarım e, politikalarımız, o zaman her şey daha fazla iyi olacak.
Genç çiftçi olarak gençlerin birazcık daha bu alana yönelmesi neler yapılabilir?
Hı hı. Ya şöyle söyleyeyim.
Görünürde bu arada bayağı böyle gençlerin de çiftçilikle artık uğraştığı anlaşılıyor ama hani daha fazla olabilmesi için neler yapılabilir?
Evet. Evet, evet. Ya şöyle söyleyeyim. Üretmenin tadına zaten bir kere vardıkları zaman o hissiyatı çok sevecekler ve devam etmek isteyecekler. Yani şöyle örneklendirecek olursa bugün e, kendimden örnek vereyim. dört yüz dekara yakın bir sulu tarım yapıyorum. Bu kadar büyük yapmalarına bile gerek yok. Başta hobi olarak da başlayabilirler. Mesela küçük derme çatma bir yer yapıp işte birkaç büyükbaş malla ya da bir elli altmış koyunla hiçbir şey yapamazsa yüz tavukla bile başlayabilir. yüz tavuğla başla, daha sonra yeme çok para verdiğini idrak edip ardından atıyorum beş dekar buğday ekmek ister.
Hı.
Derken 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 bu çoğalır gider. Zaten başarı bence kar topu gibidir. Yuvarlandıkça büyür.
Şimdi şu an gördüğünüz işlem kek çırpma <laughs> işlemi gibi gözükse de
Evet, e, ismi dik freze diye geçiyor. Dik mikser diyen de var. Diğer ekipmanlarımız toprağı bu şekilde sertleştirirken bu toprağımızı kabartıyor bu şekilde. Ve çok güzel kese kırma özelliğine sahip ve ağır tip merdane sayesinde mükemmel bir tohum yatağı hazırlığı yapıyor. Bu da bizim tohumumuzun yüzde doksan sekizinde çimlenmesini sağlıyor.
süper. O zaman tarlaya doğru biraz yürüyelim mi ya?
Olur, biraz da oradan bakalım isterseniz.
Yol alıyoruz. Bu arada çekim ekibimiz bayağı yoruldu çünkü tarla o kadar büyük ki git gel yapa yapa bir on beş kilo vermiş misinizdir?
Vermiş.
Teşekkürler. Buyurun.
Görmüş olduğunuz işlem dik mikser, dik freze çekmesinin ardından böyle pamuk gibi güzel e, şu görmüş olduğunuz keseklerin tamamını kaybediyor ve mükemmel bir tohum yatağı hazırlığı yapıyor. Şimdi bizim ekim üzerlerimiz genelde universal tip dediğimiz, yani saçlı tip olduğu için tohumu atıyor ve diğer saç onun üstüne atıyor. Aslında birbirlerine yardım ediyorlar. Bunun için toprağın ince bir kıvamda olması gerekiyor. Bu da çimlenmede bize dediğim gibi, az önce söylediğim gibi yüzde doksan sekiz çimlenme sağlıyor. Atalarımızın dediği gibi aslında bir ekerken bir de biçerken demişler. Yani ekerken de çok dikkat etmen gerekiyor ve biçerken de çok dikkat etmen gerekiyor. Onun için tohum yatağı hazırlığı çok önemli. Şundan da hemen biraz bahsetmek istiyorum. Burada bir küçük bir nüans var. Toprak hazırlığı budur. Tohum yatağı hazırlığı budur. Toprak hazırlığı gevşek, hava alabilmesi lazım. Yani aynı insan gibi, canlı gibi düşünebiliriz. Çünkü üstünden bir yıl geçiyor ve bir yılın ardından size mahsul veriyor. Onun da hava almaya, güneşe, mikroorganizmalara ihtiyacı olduğu için e, toprak hazırlığı bu. Gevşek, hava alabilir tavrda olması lazım. Tohum yatağı hazırlığı sıkı ve temiz olması gerekiyor. Anızlarımızı yakmayalım. Aslında burada en önemli kısım bu. Anız dediğimiz kısım bu üstünde görmüş olduğunuz beyaz beyaz çubuklar. Bunları yaktığınız zaman hem tarladaki canlılarınızı hem de tarladaki e, organik mikro, mikroorganizmalarınızı öldürür, öldürüyoruz. Bu da tarlanızın verimsiz, kurak ve çorak bir hale gelmesini sağlıyor. Ama güzel bir sürüm gerçekleştirdiğiniz zaman, yani bu anızı tekrar toprağın altına gömdüğünüz zaman aslında bir nevi bedavadan size gübre vermiş oluyor ve bu da sizin veriminizi yükseltiyor. Aslında bizim e, Cesur Farm olarak e, yüksek verim almamızın birinci sebeplerinden birisi de bu. Sapımızı, yani anızlarımızı kesinlikle hiç yakmıyoruz. Tamamen sap parçalama varsa sap parçalama, balyası varsa balyaya verip ardından sürümünü gerçekleştiriyoruz ve o seneki aldığımız ürünü tekrar aslında toprağa geriye kazandırıyoruz. Çünkü topraktan geldik, toprağa gideceğiz.
Çok doğru. E peki neden anız yakma konusunda şu an bence o kadar bilinçli değiliz?
Hı hı.
Neden bu şekilde e, yaygın?
Geçmişe e, göre bayağı bilinçlendik aslında. Eskisi kadar çok anız yakılmıyor. Bu da ekipmanların büyümesinden kaynaklı olarak ve yeni yeni ekipmanlar çıktı. Mesela bundan on sene öncesine gelene kadar sap parçalama diye bir ekipman yoktu. Varsa da bizim buralarda çok yaygın değildi. Traktörler küçüktü. Tabii traktör küçük olduğu için ekipman da küçük. Şimdi yaklaşık olarak şu boyda bir sap oluyor. Pulluk dediğimiz ekipman bu sapı alıp geriye buraya toprağa çeviremiyordu. Bu da bir güzel bir sürüm yapmamanızı sağlıyordu.
Bunun için de en minimal seçim, en kolay seçim nedir? Bir kibrit. Bir kibrit atıyordunuz ve tertemiz oluyordu tarla işin aslına bakarsanız. Ama biz bu şekilde yaparak topraklarımızın öldürdük. Bugüne geldiğimizde hayvansal açıdan biraz daha büyüdük Türkiye olarak. Balya ihtiyacımız çok fazla. Hatta benim evin orada da gördüyseniz mısır, mısırları bile balya yaptırıyoruz artık.
Evet.
Balya yapımı var. Balya yapımı yoksa da sap parçalama var. Aslında ekipmanlar büyüdükçe kötü olanlar bitiyor. Yani kötü olan her sonuç eriyip gidiyor. Bugün bizim buraya geldiğimizde yaklaşık olarak bizim köyün e, dönümünü söyleyeyim yani size. yirmi bin dekar gibi bir alanda ekiliş sağlanıyor bizim köyümüzde ve bir dekar bile yakılmadan tekrar seneye geçiş yapabiliyoruz.
Yani sapla samanı lütfen birbirinden ayıralım arkadaşlar.
Evet.
O zaman şimdi ne yapıyoruz?
Sıra sende artık, sen sür. Ben yoruldum.
Sıra bende. <laughs> Yine ben çok heyecanlıyım.
Yok, bayağı kolay aslında.
Ama evet, bu sefer e, Cesur Farm'da son teknoloji yenilikleri bize sunduğu için otomatik dümenleme sistemiyle traktörü süreceğim.
Hı hı.
Aynı zamanda işleme benim de bir katkım olsun.
Teşekkür ederim. İnşallah ayağın bereketiyle gelmişsindir.
İnşallah.
Umarım e, seneye buraya mısır ekeceğiz altına. Üstüne de buğday ekeceğiz dediğim gibi. E, eğer güzel mısır olursa sana da haşlamalık mısır yollayayım.
Ay, çok teşekkür ederim.
Hep beraber, ekiple beraber yersiniz.
Düşünmen yeter. Herkese merhaba. Evet.
Merhaba.
Şu an ben devraldım.
Allah'a emanetiz.
<laughs> Şimdi ben dediğini unuttum.
Ee, şimdi koltuğun iyi mi ayarı?
İyi. Koltukla bir işin var mı?
Tamam. Bir işin yok. Direksiyona da bir işin yok aslında.
Aa, evet. Direksiyonda
Senden tek istediğim şu bir yazan tuşa basma. Şu. Bas bas.
bastı. Şu an traktör hareket etti.
Evet. Şimdi sadece bu turuncu kolu ileriye doğru alıyorsun.
Şimdi bunu evet nereye çekiyorum? Böyle değil mi?
Şöyle yapıyorsun.
Ha, bu kadar.
Evet. Bu kadar. Şu an sen sürüyorsun.
Çok iyi.
Ya şöyle söyleyeyim. Çok güzel bir traktör yapmışlar. Motor aksamı olan her tuş turuncu. Hidrolik aksamı olan her tuş yeşil. Damper valfleri de mavi. Kuyruk mili de sarı. Yani çiftçiye hitap eden bir traktör. Her kısmı rengarenk bölmüş.
Hmm. Peki mesela ben şey kendim sürmek istiyorum buradan sonra.
Hı hı.
Ne yapmam gerekiyor?
Ekrandaki sarı direksiyon tuşuna basıp daha sonrasında kendini sürebilirsin.
Çok iyi.
Orada durdur kısmına basıp ardından manuel, manuele geçiyor.
Dışarıda e, Zeki ile şey konuştuk. Traktörün çok e, iyi durduğu, iyi durumda olduğundan, yani bakımlı durduğundan bahsettik. Bu konu da aslında çok önemli bir konu.
Evet evet. Ya şöyle e, traktörün uzun ömürlü olabilmesi için rutin bakımları var.
Traktör bakımı.
Yani bunu hemen hemen her gün yapmanız gereken bakımlar.
Çok tozlu bir ortamda çalışıyorsunuz diyelim. E zaten nitekim şu anda da öyle. Gördüğün gibi çok toz var. E, hava filtresini rutin bir şekilde temizlemeniz gerekiyor. Bu sizin traktörünüzün ömrünü uzatacaktır. Yani çalışma saati dediğimiz kısım bin saatte de traktör motoru ölebilir. beş bin saatte gidebilir, on bin saatte gidebilir. Bu sizin rutin bakımlarınıza bağlıdır. Bunun dışında işte e, traktörün iç mekanizasyonunun temiz olması için devamlı her gün hava tutulması gerekiyordur. Bu çok zorunlu değildir ama insanın dediğim gibi kendini önemli ve güzel hissetmesi için, yani nasıl pis bir evde oturamayacaksak pis bir traktörde, iş makinesinde de iş yapamayız. Yani çok kaliteli, verimli bir ortam olmayacaktır. Ee, bunun dışında saate bağlı olarak yani iki yüz elli saatte, beş yüz saatte e, bakımları var. Yağ değişimi, filtre değişimi. Bunları da kesinlikle ve kesinlikle yaptırmamız gerekiyor. Aslında bir traktör alırken ilk başta dikkat etmeniz konulardan birkaçı budur. Bir, bakım zamanı ve maliyeti. Çünkü yağ değişimi pahalı bir e, iş. İki, servis, yani yedek parça, arıza giderimi. Üç de bayinin size e, sıcaklığı ve davranışıdır. Traktörü sürmek aslında benim traktörü sürmek kolay ama tuş aksamı biraz fazla.
Evet, biraz.
Ama elinizi avucu, avuç içinizi oraya koyduğunuz zaman aslında bütün parmaklarınızla, yani beş parmağınızla bütün işleri halledebiliyorsunuz.
Ha, böyle böyle. E, artık yavaş yavaş da programın sonuna geliyoruz. Güzel bir program oldu bence.
Evet, evet.
Çok bilgi içerikliydi. Teşekkür ediyorum öncelikle bunun için sana.
Ben teşekkür ederim. Zahmet ettiniz. Buraya kadar geldiniz.
Çok keyifliydi.
Değer, değer verdiniz. Bu benim için çok kıymetli. Çünkü yaklaşık on iki on üç saat yol yapıp buraya geldiniz. O da e, dediğim gibi benim için çok kıymetliydi.
Değdi ama.
Aynen, aynen.
Değdi. Son olarak şöyle toparlayalım, eklemek istediklerini ya da günü kısaca özetlemek ister misin?
Hı hı. Özetleyelim. Ee, dediğimiz gibi üretimin her aşamasında herkes bulunmaya çalışsın. Gerçekten içinizde bir heves varsa bir nokta dahi başlangıcın işaretidir. Bazen bitirir, bazen başlatır. O yüzden nereden başlasak kârdır diye düşünüyorum. Bütün arkadaşlara, genç çiftçilerimize ve mevcut çiftçilik yapan arkadaşlarımıza e, bereketli, hayırlı bir sezon diliyorum. Biçerlerin tepe lambaları inşallah çok yanar. Depolar çabuk çabuk dolar. E, çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz bu keyifli program için. Tarım Kaşifi programının bu haftaki bölümünün artık sonuna geldik. Karaman'daydık. Cesur Farm'ın misafiri olduk. Kendisi çok bilinçli bir çiftçi. Bugün yine programın tamamını izlediğinizde zaten bunu anlayacaksınız, göreceksiniz. Çok önemli bilgiler verdi bize ülkedeki tarım gündeminden. E, şu anda mevcut olan yaptığı işlere kadar birçok konuyu konuştuk. E, çok teşekkür ediyorum Zeki bunun için.
Evet. Öncelikle ben çok teşekkür ederim. Ee, az önce de söylemiş olduğum gibi kıymet verdiniz. Bu güzel günde bana eşlik ettiniz. Zaten çok güzel bir iş programım vardı benim bu hafta içinde. Siz de ona denk geldiniz. Ee, dilerim ki isterim yazın da gelmenizi, benim mahsullerimizi, mahsullerimi görmenizi ve buradaki ovanın tadını çıkarmanızı, bu yeşilliği, üretkenliğin Anadolu'da ne kadar yüksek bir derecede olduğunuzu görmenizi çok isterim.
İnşallah.
Ee, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Ee, yaza Zeki'den sözü de aldık. Kendisini davetli olacağız. Tarım Kaşifi programının gelecek bölümlerinde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın.